üç x'i sağ tarafı eksi üç x olarak alalım. Eksi üç x olarak geldi. on iki x'ten üç x'i çıkardık. dokuz x çarpı dokuzu da karşı tarafa bölü olarak atarsam x büyüktür eksi bir bölü dokuz. Bu da eksi bir bölü dokuz sonsuz aralığı demek. Eksi yirmi x'i karşıya artı yirmi x olarak alalım. yirmiden on biri çıkardık. dokuz x. dokuz x küçüktür eksi dokuz. İki tarafı da dokuza bölersek x küçük eşit eksi bir. Çözüm kümemiz eksi sonsuzdan eksi bire kadar, eksi bir tarafı dahil. Eksi üç x'i sol tarafa artı üç x olarak alıyorum. otuz sekiz x oldu. Artı beşi sağ eksi olarak alıyorum. Büyüktür eksi altı. Çarpı otuz sekizi karşıya bölü olarak aldım. iki ile sadeleştiriyorum. Eksi üç bölü on dokuz. X büyüktür eksi üç bölü on dokuz. Çözüm kümemiz eksi üç bölü on dokuzdan sonsuza kadar. Bölü üçü karşıya çarpı olarak attım. Eksi üç x oldu. Bunu sola artı olarak aldığımda üç x'ten iki x'i çıkardım. Solda x kaldı. Büyük eşit eksi biri de artı olarak sağ tarafa attım. X büyük eşit bir. Bu da birden sonsuza kadar bir tarafı dahil aralık demek. Bölü üç karşıya çarpı olarak atıyorum. X eksi ikiyi üç ile çarparsam üç x eksi altı eksi bir artı bir olarak geçti. üç x eksi beş bölü üç tekrar çarpı üç olarak geçerse dokuz x eksi on beş. Sol tarafta eksi iki x kaldı. Şimdi yazalım bunları tekrar. Eksi iki x'i sağ artı olarak alıyorum. dokuz x iki x daha on bir x eksi on beşi de sola artı olarak alıyorum. on beş çarpı on bir bölü olarak geçerse on beş bölü on bir büyük eşit x. Bu da eksi sonsuzdan on beş bölü on bire kadar sağ taraf dahil. Bölü ikiyi karşıya çarpı iki olarak atıyorum. dört x oldu. Artı bir eksi bir olarak geçti. Şimdi kalanları yazalım. Sol tarafta eksi beş x, sağ tarafta dört x eksi bir. Eksi beş x'i sağ tarafa artı olarak alırsam dört x, beş x daha dokuz x. Eksi bir de sol tarafa artı olarak alıyorum. Burası bir oldu. Çarpı dokuzu da bölü olarak atarsam x büyüktür bir bölü dokuz. X'i sola aldım. Tabii x'in olduğu taraf ağzı açık taraf olduğu için bu da yön değiştirmiş oldu. Bu da bir bölü dokuz sonsuz aralığı demek.
Eksi üç x'i sağ tarafa artı olarak alıyorum. iki x daha beş x oldu. Eksi beşi de sola artı olarak alıyorum. beş, dört daha dokuz oldu. Çarpı beşi de bölü olarak atarsak x dokuz bölü beşten büyük olur. Dolayısıyla çözüm kümem dokuz bölü beşten sonsuza kadar. üç x'i sağ eksi olarak atıyorum. beş x'ten üç x çıkardım. iki x, eksi sekizi de sola artı olarak alıyorum. sekizden yedi çıkardım. bir çarpı ikiyi de bölü olarak atarsak, hatta x'i sola alalım. X tarafı sivri taraf. X küçük eşittir bir bölü iki. Bu da eksi sonsuzdan bir bölü ikiye kadar bir bölü iki dahil. X, iki x daha üç x. Bunu sağ eksi olarak atıyorum. altı x'ten üç x'i çıkardım. Sağ tarafta üç x kaldı. Eksi altıyı da sola artı olarak atarsam altı dört daha sol taraf on. Çarpı üçü de bölü olarak atarsam on bölü üç küçük eşit x elde ediyorum. Bu da on bölü üç sonsuz aralığı demek. on bölü üç tarafı dahil. Şunları topladığımızda beş x yapıyor. beş x'i sağ tarafa eksi olarak attığımızda burada yedi x kaldı. Eksi yediyi de sola artı olarak alırsak dört yedi daha on bir çarpı yediyi de bölü olarak attığımızda elde ediyoruz. Bunu aralığa çevirirsek eksi sonsuz on bir bölü yedi aralığı on bir bölü yedi dahil. iki x'ten x'i çıkarıyorum x. Karşı tarafa eksi olarak atarsam on bir x'ten x'i çıkardım. Sağ tarafta on x. Eksi altıyı da sola atıyorum. Artı olarak altı dört daha on. on büyüktür on x. İki tarafı da ona bölersek x'in birden küçük olduğunu buluyoruz. Bu da eksi sonsuz bir aralığı demek. X, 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 üç x, eksi üç x ile bunlar gitti. Eksi yediyi sol artı olarak aldığımda yedi küçük eşit on iki x. on ikiyi de bölü olarak atarsak x'in yedi bölü on ikiden büyük eşit olduğunu görüyoruz. Bu da yedi bölü on iki sonsuz kapalı aralığı yedi bölü on iki dahil. Eksi x, eksi iki x, eksi üç x, eksi altı x yaptı. Bunu sağa alırsak beş x'e artı altı x eklersek on bir x. Eksi üçü de artı üç olarak sola aldığımda eksi yedi artı üç, eksi dört yaptı. Yani on bir x'in eksi dörtten küçük olduğunu görüyoruz. on biri de karşıya bölü olarak atıyorum. X eksi dört bölü on birden küçük. O halde çözüm kümesi eksi sonsuz eksi dört bölü on bir aralığı.